Yardım alıyoruz. Teneffüste okul bahçesinde düşen arkadaşınız için öncelikle kimden yardım istersiniz? Söyleyiniz. Evet çocuklar, bir düşünelim. Teneffüste okul bahçesine düşen arkadaşımız için öncelikle kimden yardım istememiz gerekir? Bahçemizde bulunan nöbetçi öğretmene haber vermemiz gerekir, değil mi? Evet. Arkadaşlar, bazen okulda yardım almamız gereken durumlar olur. Aşağıda bu durumlara örnekler verilmiştir. İnceleyiniz. Elif suyu yere dökülünce temizlik görevlisinden yardım istedi. Fatih okulda hastalandı. Öğretmenimiz annesine haber verdi. Annesi geldi. Birlikte müdür yardımcısından izin alıp doktora gittiler. Ahmet yaptığı resmi asmak için öğretmenimizden yardım istedi. Aslı teneffüste sınıfın kapısının kolu bozulunca nöbetçi öğretmene haber verdi. Siz okulda hangi durum ve olaylarda kimlerden yardım alırsınız? Söyleyiniz. Evet çocuklar, biz de okulumuzda bir sorun yaşadığımızda ve bir yardıma ihtiyacımız olduğunda sınıftaysak öğretmenimizden yardım istiyoruz. Eğer teneffüsteysek, bulunduğumuz kattaysa katta bulunan nöbetçi öğretmenimizden yardım isteriz. Bahçede ise bahçede bulunan nöbetçi öğretmenimizden yardım isteriz. Ya da temizlikle ilgili bir sorun yaşadıysak temizlik görevlimizden yardım isteyebiliriz. Aşağıdaki görseli inceleyiniz, görseldeki olayı anlatınız diyor. Evet, arkadaşımız üzgün, bir sorun yaşamış ve velisi bunu anlatıyor. Sorunu anlatıyor ve yardım istiyorlar. Müdür yardımcısı da onların sorununu dinliyor ve yardımcı olmaya çalışıyor.